Gençler selam. sekizinci sınıf kardeşlerim, ben Matematiği Fısıldayan Adam. Kanalıma da videoma da hoş geldin, sefalar getirdin. Umarım sağlığın, saatin, keyfin yerindedir. Biliyorum yoğun, yorucu, deli dolu bir yıl geçiriyorsun. Bir tarafta okul dersleri, bir tarafta L G S çalışmaları, denemeler, soru çözümleri derken birazcık yoruluyorsun. Rabbim yar ve yardımcın olsun. İlk böyle bir temenniyle gireyim. Ayrıca birinci dönem birinci yazılıda nasıl seni yalnız bırakmadıysam birinci dönem ikinci yazılı ile on tane Miko M E P ayarında on soru ile karşındayım güzel kardeşim. Ayrıca bu videodaki bütün çözümler hem çözümlü hem çözümsüz P D F şeklinde ücretsiz videonun açıklama kısmında seni bekliyor. Ayrıyeten hem okula yönelik bir çalışma hem de L G S sınavına da biraz katkımız olsun diye kanalda birbirinden özel yeni nesil iki soru serisi, Babalotti sorular iki soru serisi yirmi videodan oluşan oynatma listesinde videonun açıklama kısmına bırakıyorum. L G S hazırlıklarında mutlaka ama mutlaka oradaki sorulara şiddetle bakmanı tavsiye ediyorum güzel kardeşim diyelim. E, lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik hocam ben adımı soyadımı yazdım, sen de yaz, haydi kafa kafaya verip başlayalım. Ne diyor soru birde? Yukarıda bir dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu ve alanı verilmiş. Bu dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç santimdir? Gencolar, dikdörtgende alan neydi? Kısa kenar ile uzun kenarın yani en ile boyun çarpımıydı. O zaman ben boyuna x diyeyim. X çarpı altı kök beş eşitmiş. Ne vermiş bize? üç yüz altmış. Hocam şu altıdan bir kurtulur musun sana zahmet? Tak tak gitti bunlar. Evet hocam. Şu altı ile de üç yüz altmışı gömdüm. altmış. O zaman dedim ki x çarpı kök beş altmış. Şimdi biraz zor yer geldi. Her tarafı her tarafı kök beşe böldük. Neydi hocam bu? Rasyonel köklü ifadeyi kökten kurtarıyorduk. Nasıl kurtarıyorduk hocam? Eşleniğiyle çarpıyorduk. Kök beşin eşleniği ne? Kök beş. Hem payı hem paydayı çarparsak altmış kök beş bölü kök beşe kök beşi çarptım. beş tak tak gitti. Aha da x kardeşimizi ne bulduk? on iki kök beş. Aha da buraya yazdım. Ne istiyordu benden? Çevre. O zaman uzun kenarla kısa kenarı toplayıp iki ile çarpmamız bize cevabı verecek. on iki kök beş artı altı kök beşi iki ile çarpıyoruz. Şurası on sekiz kök beşti. iki ile de çarparsak kankalar cevabımız ne gelecek? otuz altı kök beş gelecek. on puan cepte. Haydi devam. Geldim soru ikiye. Aşağıda boş bırakılan yerlere uygun ifadelerle tamamla sana zahmet diyor. Tamamlayalım hocam. Aralarında asal sayıların çarpımları neye eşitti? Ekoklarına eşittir. Bir sayı kendisiyle tekrarlı çarpımına ne diyoruz hocam biz? Bizim ikinci ünitemiz değil mi bu? Üslü sayılar diyoruz.
Geldim bir yenisine. Alanı verilen karenin bir kenarını bulma işlemine nokta nokta alma işlemi denir. Ne alma bu? Kök alma işlemi denir. Nedir mesela, örnek ver hocam bize. Normalde alanı yirmi olan bir karede biz kenarı bulurken ne yapıyoruz? Kök yirmi diyoruz. O da neye eşit oluyor? iki kök beşe eşit oluyor. Yeni bir özelliğe geldik. Verilen ardışık zaman içerisindeki artış ve azalışları göstermedeki en uygun grafik, arkadan bağırıyor. Kanka sen sus. Sen sus kurban olayım. Sütun değil. Ne grafiği olacak? Çizgi grafiği olacak. Aman diyeyim dikkat. Sütunda bu işi yapamazsın. Çok büyük veya çok küçük bir sayı bir küçük eşittir a ve küçüktür on ve n bir tam sayı olmak üzere a çarpı on üzeri n şeklinde gösterimine biz ne diyorduk güzel kardeşlerim? Bilimsel gösterim denir. Etti yirmi puan hocam, bana müsaade falan deme. O B P çok önemli biliyorsun. Yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin. L G S'deki sonucuna göre O B P de bizim için çok ama çok önemli. Geldim soru üçe. Aşağıdaki bilgilerden doğru olanlara D, yanlış olanlara eyvah o nereden geldi? Cetvel git buradan. Allah, dış güçlerin oyunu. Aşağıdaki bilgilerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y'yi yapıştır diyor. Yapıştıralım. Negatif bir tam sayının negatif kuvveti daima pozitiftir. Ne alaka yahu? Gel. Eksi üçün eksi birinci kuvveti nedir? Sayıyı ters çevirdir. Aha da tapu gibi negatif oldu. O zaman birinci öncül ne kanka? Yanlış. Birden başka ortak böleni olmayan sayılara aralarında asal sayılar denir ki kesinlikle ama kesinlikle doğru. Her tam sayı aynı zamanda rasyonel sayı ve gerçek sayıdır. Gerçek sayılar neydi kanka? Bizim bütün sayı doğrusundaki belirti, belirttiğimiz ve belirtemediğimiz sayıların tamamıydı. O zaman rasyonel nasıl oluyor? Bir tam sayı ver üç. Bir de eksi beş olsun. E sen bunların altına gider gizli bir yazarsan bunlar ne olur kankacığım? Rasyonel sayı olur. O zaman ben bu ifade ne diyeceğim? Doğru diyeceğim. Bir doğal sayı ile bir irrasyonel sayının çarpımının sonucu daima doğal sayıdır. Ne münasebet canım? iki ile kök üçü çarparsak biz ne elde ediyoruz? iki kök üç. Bu nasıl bir sayı kanka? İrrasyonel sayı. O zaman bu ifade ne olacak? Yanlış. Son olarak üslü ifadelerde üssün üssü ne toplanması yahu? Ne yapılıyordu? Çarpılır. O zaman buna da ne yapıştırdık? Y harfini yapıştırdık. Haydi devam, geçtik dördüncü soruya. Aşağıda verilen ifadelerden özdeşlik olanlara Ö, denklem olanlara D yaz. Özdeşlikte mantığımız ne? Eşitliğin iki tarafı da birbirine eşit çıkacak ifadeler. Denklemde ise X bulabiliyor musun, bulamıyor musun ona bakacaksın. Bak tekrar söylüyorum. İki tarafta birbirine eşit çıkarsa özdeşlik.
X'i bulup bulamıyorsan ne diyeceğiz hocam? Denklem diyeceğiz. Şurada bir düzeltme var sadece. Şu arkadaşımız eksi on iki olacak. İlk ile başladım. Şimdi dördü içeri dağıttığımda ne ediyor gerçekten? sekiz x eksi on iki. O zaman biz buna ne diyeceğiz hocam? Özdeşlik diyeceğiz. Bir alttakine gel, kaçırma. dört x eksi beş, beş eksi dört x. Neydi hocam burada? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yaparsak. Yani eksi dört x'i buraya, beşi bu tarafa atarsak dört x vardı, eksi dört x artı diye geldi. beş vardı, eksi beş artı beş diye geldi. sekiz x eşittir ondan her tarafı sekize bölersek bir de iki ile sadeleştir. Aha da sen x değeri bulabiliyorsan ne diyorduk biz bunlara? Denklem diyorduk. Bir alttakine gel. Hocam iki kare farkını vermiş sana. X eksiye x artıya nasıl çarpıyorduk? X ile x'i çarptın. X kare. Eksi ile artıyı çarptım. Eksi. Eksi ile artıyı çarptım. Eksi kırk dokuz. E bu arkadaş ne o zaman? İki tarafta eşitse özdeşlik. Alttakine bakalım. İlk x'i dağıtıyoruz. üç x kare. X ile ikiyi çarptım. Artı iki x. Şimdi ise eksi altıyı dağıtıyorum. Eksi altı ile artı üçü çarptım. Eksi on sekiz x. Eksi altı ile artı ikiyi çarptım. Eksi on iki. Düzenleyelim. üç x kare eksi on altı x eksi on iki. Sol taraftaki ifade. Peki sağ tarafına bakalım, eşitliğin aynı mı? Aynı. Aynı ise ne diyorduk güzel kardeşlerim? Özdeşlik diyorduk. dörtte dörtte gittik, geldik beşe. yüz seksen sayısının bütün pozitif çarpanları aynı büyüklükte kartlara yazılıp bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele çekilen sayının on sekiz ile yetmiş iki arasında olma olasılığı kaçtır diyor güzel kardeşlerim. Şimdi ben bu gökkuşağı modeliyle yapacağım bunu. Biraz güzel görünsün. bire yüz seksen dedim hocam. Daha sonra iki kere doksan yüz seksen. Daha sonra üç kere altmış yüz seksen. Daha sonra dört kere ne yüz seksen? kırk beş. Daha sonra ne geldi aklına? beş kere otuz altı yüz seksen. altı kere otuz yüz seksen. Başka teacher'ım dokuz kere altı yedi. yedi ile sekize bölünmüyor değil mi? yüz seksen bölünmez. dokuz kere yirmi yüz seksen. Birazcık sığmayacak. Şu gökkuşağının sağ tarafını biraz yana alayım. Hah, devam edelim. Neyle yazalım? Yeşille güzel dursun. on kere on sekiz yüz seksen. Son olarak ne diyeceğim? on iki kere on beş yüz seksen. Kaç tane yazdık? Sağlamasını da yapacağım birazdan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane. Peki sağlaması nasıldı hocam? yüz sekseni asal çarpanlarına ayırıyorduk. Nasıl ayıralım bunu? otuz altı çarpı beş diyelim. otuz altı dört çarpı dokuzdan ikinin karesi, üçün karesi, beş üzeri bir. Pozitif tam sayı bölen sayısı nasıl bulunuyordu gençlerim? Üstleri bir artırıyorduk. Bir artırdım üç, bir artırdım üç, bir artırdım iki. on sekiz tane pozitif bölenim var diyor. Ben ne saydım daha yeni? on sekiz saydım. Peki olasılık neydi? Bir de olasılığa geçelim. Olasılık Neydi hocam? İstenilen bölü, istenilen bölü tüm durumdu. Yani benim bu kartlara yazacağım, atılacaksam bunları on sekiz tane kartım olacak. Peki ne diyor bana? on sekiz ile yetmiş iki arasında olsun. on sekizin üstünü çiz. Şuradan da yetmiş ikinin üstünü çiz. Yani aradaki sayıları say. bir, iki, üç, dört, beş arasında dediği için bizim cevabımız ne gelecek gencolar? beş bölü on sekiz gelecek olasılığımız. Geldim altıncı soruya. Aşağıdaki işlemlerden sonucu rasyonel olanlara tik, rasyonel olmayanlara tık tık çarpı işaretini koyunuz diyor. Okey. yirmi dört neydi kök yirmi dört? dört çarpı altıdan iki kök altı. elli dört ne teacher'ım? altı kere dokuzdan dokuz dışarı fırla, üç kök altı. Ne yapıyorduk? Kök dışları kendi arasında, kök içleri kendi arasında. iki kere üç altı. Kök altı ile kök altıyı çarptın, kök otuz altı. Ne diye dışarı fırladı o da? altı. altı kere altıdan otuz altı. Yani sonuç ne? Rasyonel. Hop tikimi attım. Bir alta geldim. Kök doksan sekiz. kırk dokuz çarpı ikiden yedi kök iki. Kök yetmiş iki. otuz altı çarpı ikiden altı kök iki. yedi altı daha toplayabilirim. Neden öğretmenim? E kök içleri aynı. on üç kök iki. E bu sayı nasıl bir sayı kanka? İrrasyonel. Yani köklü sayı. Aha da buraya çarpıyı bastım. Bir alttakine geldim. Kök altmış üç. dokuz çarpı yediden üç kök yedi. Kök yirmi sekiz. dört çarpı yediden iki kök yedi. iki kök yediler şey kök yediler adaya veda etsin. Ne geldi? üç bölü iki. E bu bir rasyonel sayı. En alttakine geldim. Kök kırk sekiz. on altı çarpı üçten dört kök üç. Kök elli. yirmi beş çarpı ikiden beş kök iki. Kök içleri aynı değilse üslü sayılarda değil de köklü sayılarda hocam. Ne yapamıyorsun? Ne toplayıp ne çıkarabiliyorsun. Böyle kalacak. E bu ifade ne bir ifade oldu yine? İrrasyonel, çarpıyı bastım. Nereye geçtim hocam? yedinci soruya geçtim. Ne diyor bakalım hocam? yedinci soru aynı zamanda L G S'ye yönelik de bir soru. O yüzden çok ama çok dikkatli dinlemeni istiyorum güzel kardeşim. Yukarıda verilen özdeşlikleri modelleri ile eşleştiriniz diyor. Şimdi kankam şu küçüğün kenarına B dersem bu burada birinci şekilde çıkmış mı? Çıkmış değil mi hocam? Orada artık kendisini yok. E büyüğün de bir kenarına ben A desem son finaldeki şekil A kareden tüm alandan B kare çıkmış mı? Evet. Hangi ifade o öğretmenim? iki numaralı ifade. Bunu bununla eşleştirdik. A'yı ikiye yolladık. Güzel. Şimdi diğerine geldim. B'yi kaça yollayacağım hocam? Bakıyorum. B'de normalde bütünlük bozulmamış. O zaman ben Küçüğe A, şuna bir A, farklı rengi A. Buna B dersem burada tamamının bir karesi alınmış. O zaman burası da A artı B'nin parantez karesi düşünebilirim. O da hangi numarayla eşleşir? üç numarayla bu kankitomu da eşleştirdim. Hocam bir numaraya ne olmuş? Hocam bir numarada en son bir küçük karem kalmış ki, yani büyük kenara burada normalde ne demişiz? Şuraya B demişim, şuraya B demişim, B demişim, tamamına A demişim. Aha da burası A eksi B'nin neyi olmuş? Parantez karesi. Ona da kaç numara kaldı gençler? Bir numara kaldı. Aslında bu soru hem sınav formatında hem de L G S yönelik bir soruydu. Yine L G S sınavında da denemelerinde de çıkabilecek bir soru. Hem okul hem L G S'ye paralel bir soru bu da. Çok iyi dinlemeni istiyorum. Aşağıdaki sütun grafiğinde bir kırtasiyede satılan ürünlerin sayıları verilmiş. Şimdi bakıyorsun abi sütun grafiğine. Hiçbiri yok değil mi? İsimleri yok. Lan diyorsun ki soru mu yanlış? Gel devam edelim. Sütun grafiği ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. En çok kalem satılmıştır. En yüksek kalemse kalem buraya gömdük. Satılan defter sayısı kitap sayısından yirmi fazla. Şimdi dikkat edersen mavi de turuncudan fazla, yeşil de turuncudan fazla. O zaman bir kere senin kitap defter sayın kitaptan yirmi fazlaysa ne yeşil ne mavi ne olamaz hocam? Kitap olamaz. O zaman en küçüğümüz hangisi ise o kitap olacak. Defter bu da olabilir. yirmi fazla. Bu da olabilir. Hangisi dersen. Ben mavi defter seçiyorum. Çünkü tekrar ediyorum, bak şurayı bir çizeyim. Satılan defter sayısı kitaptan yirmi fazla. O yüzden en küçük sütun grafiğini ne seçtik hocam biz? Kitap. Defter mavi de olabilir, yeşil de olabilir. Ben mavi defter seçtim. Tüm ürünlerin satış sayılarının ortalaması seksen beş. Satılan silgi sayısı. Aha da bu yeşili silgi aldım. Şimdi hocam normalde yirmi fazlaysa kitaptan bu x'se ben buna ne diyebilirim? X artı yirmi. E silgi de aynı yükseklikte. X artı yirmi. E kalem zaten ne? yüz yirmi. Kaçırma bak sayıları. Bu sayılar benim için önemli. Neden? dördün ortalamasını bana ne vermiş? seksen beş vermiş. Yazıyorum o zaman. yüz yirmi var artı x artı yirmi var artı x artı yirmi bir daha var artı x alt tarafa bölü dört eşitmiş seksen beş. Hemen işlemi göm. dört kere seksen beş ne diyor? üç yüz yirmi. dört kere beş yirmi. üç yüz kırk eşit. X'leri toplarsam kaç x etti? üç x. Sayılarımızı toplayalım. yüz kırk, yüz altmış. At diğer tarafa üç x eşittir yüz seksenden. X ne geldi güzel kardeşim? altmış. Bana neyi soruyordu bu öğretmenim? Silgi sayısı. E silgi sayısı neydi gençler? X artı yirmi idi. altmışı yerine koyarsak kaç tane silgi satılmış? seksen tane silgi satılmış. Çok güzel bir soruydu. Hem sınav ayarında hem L G S ayarında bir soru idi.
Geldik soru dokuza. Acarkan aşağıdaki tabloya cebirsel ifadelerin katsayılar toplamını, terim sayısını, değişken sayısını ve sabit terimlerini yazmıştır. Ne diyor finalde? Buna göre Acarkan cebirsel ifadelerin hangisi ya da hangilerini yanlış bulmuştur? Yanlışı istiyoruz. Aman dikkat. Şimdi bakıyorum katsayılar toplamı doğru. yediden beş çıktık iki. Terim sayısı iki doğru. Değişken sadece x kare var bir tane doğru. Sabit terim eksi beş doğru. Birincide herhangi bir offside yok. İkinciye geldim. Katsayılar toplamı altı sekiz daha on dört doğru. Terim sayısı iki doğru. Değişken sayısı hem x var hem y var, ne olacaktı? iki. Burası yanlış. Hop yakala bunu. Balık tutar gibi yakaladık. Gel bakalım. Katsayılar toplamı üçüncüdeyiz. ikiden üç çık bir. dört ekle. E ne etti? üç. Bu ne diyor? altı. Hayda. Bu da buradan gümledi. En alttakine geldim. Katsayılar toplamı dokuz. Terim sayısı dört diyor kardeşim. Kaç terim var ya burada? Eğer araya artı eksi girmiyorsa neydi o terim? Sayılmıyordu. E o zaman burada kaç terim var? bir. E bu da yanlış. Hangilerini yanlış bulmuş? iki, üç ve dördü yanlış bulmuş güzel kardeşim. Sanki böyle hangileri yanlış deyince sandık yani böyle bir tane falan yanlış yapar ama üç tane birden yanlış yapmış. Geldik son soruya. Haydi yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Aşağıdaki soruların sonucunu bulunuz. X yirmi bir, Y on dokuz olduğuna göre x kare eksi y kare bölü x kare eksi iki x y artı y kare ifadesinin değeri kaçtır? Bak cancağızım, bak canımın içi. Sen buraya şöyle karga tulumba gider. X'in yerine yirmi birin karesi, y'nin yerine bunu yazdın. Alt tarafa geldim. Buraya yirmi birin karesi eksi iki çarpı yirmi bir on dokuz artı on dokuzun karesi yazıp dakikalarca uğraşıp sonuç bulabilir misin? Bulabilirsin. Ama sen niye özdeşlikleri öğrendin? Aha da bunun için. Yani öğretmenim bak bu yukarısı iki kare farkı yazalım. X eksi y, x artı ne oldu? Y oldu. Bölü bölü. Alt tarafa dikkat ediyorsun bak. X kare eksi iki x artı y kare. Öğretmenim bu ön canlı öyle değil mi? Bu kimin parantez karesi? X eksi y'nin parantez karesi. Gel o zaman alt tarafa x eksi y'nin ikisi yaz. Getiriyoruz, kaçırma. X eksi y'ler gitti. Ne kaldı cancağızım? X artı y bölü x eksi y. Bak sen şuralarda nelerle uğraşacaktın? Soru ne kadar kolay hale geldi. X kaç? yirmi bir. Y kaç? on dokuz bölü alt tarafa da yirmi bir eksi on dokuz yazıver. Hop kırk. Hop iki. kırkı. Allah kalem ne oldu öyle yamuldu. kırkı ikiye böldük. Cevabımız ne gelecek güzel kardeşim? yirmi gelecek. Bak burada diğer yöntemden yukarıdan yaparsın ama Yani biraz sıkıntı yaşayabilirsin fazlasıyla. Geldik son sorumuza. Ne diyor hocam işleminin sonucuna? Şimdi bu sayılar ne? İlk sayımız yüz kırk dört bölü yüz değil mi hocam? Normal rasyonel sayıya çevirirsek. İkincisi altmış dört bölü yüz. Üçüncüsü iki yüz yirmi beş bölü yüz. E ben yüz kırk dört bölü yüzü şöyle bir yazayım. yüz kırk dört bölü yüz artı altmış dört bölü yüz eksi şu arkadaşımız da iki yüz yirmi beş bölü yüz. Alt tarafta ne var? kırk dokuz bölü yüz, kırk dokuz bölü yüz eksi dört bölü yüz. E öğretmenim, efendim güzel kardeşim, yüz kırk dört kimin karesi? on ikinin. yüz kimin karesi? onun. Kökten çık. altmış dört sekizin, yüz onun. iki yüz yirmi beş on beşin, yüz yine onun. Böldün alt tarafı da kırk dokuz yedi, yüz yine on. dört kimin karesi? iki. Bu da on. E hocam üst tarafı bir düzenlersem on iki ile sekizi topladım yirmi. beş çıktım. Ne geldi hocam? beş bölü on. Alt taraf yediden iki çık. beş bölü on. E bu iki ifadeyi birbirine bölersek cevabımız ne gelecek güzel kardeşlerim? bir gelecek. Böylelikle birinci dönem ikinci yazılı sekizinci sınıf çalışmamızın sonuna geldik genç kardeşlerim. Tekrar videonun başına söylediklerimi hatırlatayım. Bu videonun ücretsiz P D F'i hem çözümlü hem çözümsüz videonun altında seni bekliyor. Ayrıca L G S'ye yönelik çalışma Babalotti sorular serisi iki soru serisi yine açıklamalar kısmında linkini sana bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Hepinize canı yürekten tüm sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kal güzel kardeşim.